Uzun zaman sonra sizden gelenler serilerinden bir tanesini yapacağız. Bir arkadaşımızdan kanser eden teemo build'i gelmiş. Çok güzel be. Sen adamsın diyeceğim. Aldık. <laughs> Orada mantarın ne işi var lan? Bir anda çıktım ortaya. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda uzun zaman sonra sizden gelenler serilerinden bir tanesini yapacağız. Bir arkadaşımızdan kanser eden teemo build'i gelmiş. Bu aslında İpav'ın build'i. Ben baktım. Kendisi de yazmış zaten. Diyor ki saldırıya devam, zafer, saldırı hızı, son darbe, bildiğiniz saldırıya devam ürünleriyle teemo oyna demiş. Nashor'un dişi, ölümsüz kalkan yay, aklın soyu Guinsoo Gargoyle ve ayakkabı yazmış. Böyle bir build yapmamı istiyor. İpav adlı yayıncıdan gördüm. Bu build gerçekten çok kanser ve güçlü. Biliyorum sen Teemo'dan nefret ediyorsun ama en azından bizim için oyna gerçekten çok iyi demiş. Ben bir kere teemo falan oynamayı sevmiyorum ama arada video falan çekiyorum biliyorsunuz. Video için de ayrıyetten oynarım. Her türlü yaparız. Hiç sıkıntı yok. Uzun zamandır gelmiyor biliyorum ama güzel bir on bin beğeni gelsin. Bu videolar devam eder. Onu da size söyleyeyim derken yanlışlıkla anasını satayım yaptık. Bozduk. Hiç sıkıntı yok abi. Tık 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 tık.
Abicim beni bir bırak!
<laughs> Oğlum bu ne ya? Lan teemo karşıma gelse ana avrat bilmiyorum ya. Sövdüler herhalde bizi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hop yemedik. Valla karşımdaki Duzuki W ile başlamış. Bence iyi bir şey. Cooldown'u çok yüksek. Benim için iyi tabii ki. Bakalım teemo oynayacağız. Dediğim gibi her on bin beğenide devam ediyoruz bu video serimize. Biraz hasar yiyeceğiz ama. Valla Q'mu bekletiyorum. Sen çok büyük ihtimalle öldün bro. Bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Yaşanan şeylerle sormayın arkadaşlar. Ben de söyleyecek bir şeyim yok yani. Hiçbir şey söylemiyorum. Evet arkadaşlar. Burada hareket hızımın adama son düz vuruş atmaya yeteceğini düşündüğümden sıçramı atmadım. Sonra fark ettim ki sıçra atmak için artık çok geç oldu. Baktım ki ölmek üzereyim. Sıçramı atıp hem ölüp hem de killimi aldım. Sonuç olarak aptallık ama killimizi aldık. Devam edelim. Bunlar team oynadığım için mi oluyor ya? Ne güzel oynuyorduk. Şimdi bütün lead'imi verdim. Her neyse. Büyük ihtimalle Ekko bu taraflarda ama ben ee, Zeke güven... Zeke güveniyorum ya da güvenmek istiyorum. Ba. Geldim. Oy. Çok iyi oldu lan bu. Ayaküstü kill aldık, toparladım ha. Double buff. Geliyorum, no flash olması lazım. İşaretleyelim. Valla son anda tükürdüm sen gitmeden ama ben dördüncü seviye oldum. Ben bu minyonları acil almam lazım. Zek gank mi atıyor bana? İnanamıyorum. Bu minyonların arasında nasıl gank'e karşılık verebilirim? Saldık. Arkadaşlar. Ne? Ben bunu Bedirhan'a soracağım arkadaşlar. Rahat olun.
Evet. E, Bedirhan'cığım az önce yaşananlar hakkında ne düşünüyorsun? Ben sesli değildim. Sen oyunda olduğunu biliyorum.
Eee, hangi yaşananlar?
Hayır sağ... <laughs> Bir dakika, bir levelde ben daha kötü bir şey yaptım, sıkıntı yok. Gördün mü bilmiyorum ama çok kötüydü.
Eee, aya <chuckles> O onu iptal edelim ya.
<laughs>
Hiç var yok sayalım ya bir kere.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben bu arada yani videoya sohbet, yani seni sevmiyorlar Bediran, tamam mı? Seni sevmedikleri için ben videoda seninle konuşmadan devam etmek istiyorum.
Hiç sıkıntı yok abi. Sevmiyorlarsa yapacak bir şeyimiz yok ya.
Şaka yapıyorum oğlum, dur birazcık izleyicilerimle tek konuşayım. Hadi öptüm. Arkadaşlar böyle arada sessiz sakin beraber sohbetli bir video olsun diye devam edelim dedim. Neyse, karşımdaki adamın yüz elli gold shutdown var. Bediran Pezosu, yapacak bir şey yok. Biz bu build'i test edeceğiz zaten bu maçta. Uzatabildiğimiz kadar videoyu da uzatırız. Haydi devam. Oğlum bu yöne neymiş ya? Kastırdı bunu ya. Keşfe çıkıyorum. Oğlum adam altı level olmuş ya. Bunu nasıl keseceğiz? Ya kardeşim skill'lerin tutmuyor işte, sal beni. Benim canım bayağı azaldı. Gank lazım ya. Ya öldük ki. Allah çok iyi dodge'ladım ya. Valla dodge'layamasam sıkıntıydı. Bediran. Aa. Çok güzel be. Saldırı hızı teemo build'imizi yapalım ya. Bu ne kardeşim, koridoru nasıl ittireceğim ben ya? Tamam şimdi birazcık kasmış olmamız lazım. Bakalım aldığım eşyalardan sonra vuracak mıyız? Vurmuyor. Bir tane Q atarsam. Tamam. Ne oldu? Nasıl aldım lan? Ne kadar hasar nasıl çıktı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aldık ama bir şekilde. Bu build'de herhalde ileride saldırı hızımızla falan güçlü kalacağız diye düşünüyorum ama karşı bot lane oyunun içinden geçmiş durumda. Hı hı. Öl lan. Ah be, Ignite'ım varmış. İnanılmaz. Arkadaşlar yavru kurt teemo göreve hazır. Ben aşağıya doğru gidiyorum. Aa çaldı. Çaldık lan. Vallahi çaldık. Ay, çok güzel aldık onu. O shutdown'u ben daha çok isterdim ama. Oğlum aşağı bir roam attım. Az daha üçte üç artı bin gold alıyordum ama iki kill de yeter bana. Eyvallah.
Adamı da biraz kanserlemeye çalıştık da olmadı. Neyse yukarı gidelim. Adamsın sen. Sen adamsın. Bedirhan Bey.
Buyurun efendim.
Benim oynadığım Teemo'yu sence nasıl? Küfür yer miyiz? Küfür yeme ihtimalim kaç yani?
Abi doksan dokuz ya.
Eline sağlık kardeşim. Güzel gank attın. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ben bir otuz dokuz saldırı hızım var. Görünmezden çıksam iki olacağım. Kanser olduğumu düşünüyorum şu an. Ve daha eşyaları almadım. Bu arada ayakkabı ne alalım? Ayakkabıyı ayakkabı diye yazmış güzel kardeşimiz.
İstediğini niye al demek istiyoruz o zaman ya abi.
Şimdi ben bir tane ayakkabı alacağım. Saldırı hızlı ayakkabıları istemiyorum çünkü saldırı hızımız çok olacak. Ya bu ya da atiklik çizmesi alıyorum ya. Aldım. Hı hı. Oğlum direkt ulti attı, canavar lan bu. Kaç saldırı hızım var? Ee, bir şey diyeceğim. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Ha?
İlk defa böyle A D saldırı hızı karışık yapıyorum. A P de gerçi Nashor yüzünden vuruyormuşuz. Okey. Aynen aynen. Adam da çok şaşkın olabilir bu arada. Ben de anlamadım. Bu bu arada İpav'ı biz Synapse'den falan bayağı izliyorduk. Adam kanser, her izlediğimde videoyu geçiyordum anasını satayım. Harbiden iyiymiş. Ama Gargoyle Margoyle ne alaka beraber göreceğiz derken buradaki altını kaptık abi, güzel. Annemi çok seviyorum. Teemo oynuyorum. Ya harbi seviyorum oğlum. Ne yapayım? Oh, bu İpav'da oynarken büyük ihtimalle böyle ormanı alıyordur. Kardeşim izinle alıyorum bunu.
Tabii tabii abi, ben Ekko gelmesin diye şey yapıyorum.
Aa, Eko'yu mu bekleyeceğiz burada? Olur. Benim eşya bitiyor ama.
Ha, beş saniye bekleyelim.
Sanki bir şey ben... Aynen.
Aa?
Lensini, lensi geldi. Bedo yaptın. La... Aa diğer... La di... Be...
Ne? Ne?
Patlangaca niye vurmadın ikinci düz vuruşunu? Q'da, Q'dan sonra...
Vuruluyor mu? V- Vuruluyor mu? <chuckles> Vur- Vuruluyor mu?
Kaç senedir oyun oynuyorsun? Tamamdır. İnanamıyorum sana. Patlangaca niye vurmadın?
<laughs>
Ben, beni de adamın yanına götürecektin.
Öyle mi? Ben şimdi ona vurursam adam uçar diye. <chuckles>
Adam patlangıcın üzerinde değil Bedirhan. Adam nasıl uçsun?
Ya ben uçacağım ya, adam da uçacak. <chuckles>
Sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Uçuyorsun. Bak Melih. Melih uçuyorsun Melih.
Alo. Kaç fitteyim şu an?
<laughs> Amerika'ya gidiyorsun Melih.
Abi.
Oğlum yedi bir Lucian var. Buralardayım. Bence beraber oynayalım. Oyunu anca taşırız Bedom. Yasuo mid'de, ben aşağıya doğru geliyorum ama Ekko'yu yakalarsak geldim abi.
Gel abi.
Sen Thresh'i oyna istersen, beni gördüler.
Okey. Şöyle yaptım.
Bedirhan ben fena gözüktüm ya. Kovalıyorlar beni yani. Oğlum bu adam kafayı yemiş lan. Şşş. Geldim geldim oğlum, oyna adamlara.
Gel gel abi.
Aldım birini de.
Tanklayacağım. <clears throat>
Tanklıyorsan okey. Geldim ona. Lan trap'im var. Basmıyorum bu trap'e. Nereye gidecek? Aa! Trap yok mu? Vay. Trap trap trap. Aa! Görüş at. <gasps> Q atacaktım.
Abi.
Gireceğim değil mi? Gir lan. Bir dakika, ben de öleceğim galiba. Oğlum hiçbir trap yok. Neyse kurtlarını alayım. Fena kanserim ya. Ejder falan alalım biz.
Oynadık mı bunu?
Evet evet.
Aldım. Ben nereden hasar çıkarıyorum anlamadım tam ya.
Ben de anlamadım.
A P saldırısı A D. İşte doğru eşyalar aldık aslında düşününce. Oğlum son anda blind attım. Tamamdır. Ölmezsem çok iyi. Bediran yardım. Çok iyi.
Ah çok iyi.
Devam. Şimdi neymiş? Aklın sonu. Alalım abi. Ne yapıyor la bu manyak?
<laughs>
Aa! Elim havada kaldı.
Ah be.
Ne, neden öyle geldi?
Herhalde arkadan geliyoruz sandı.
Hmm. Arkadaşlar bu build'de sanırsam full saldırı hızı kasıp işte eşyaların pasifiyle vuruyor. Nashor, işte aklın sonu vesaire gibi. En sonunda gargoyle oluyor, bir tank oluyor, bir de kalkan falan çıkarıyor. Bundan da kalkan çıkıyor. Böyle sadece split atıyor diye biliyorum ipav. Neyse o adam gibi oynamaya çalışacağım ben de. Devam edelim bakalım nasılmış. Şöyle bir maviyi emelim. Sürekli zaten karşı ormanı alıyorum elimden geldiğince. Ve buralara trap atıyoruz abi.
Abi buraya bakabilir miyiz?
Orada ne var?
Üç kişi sandım abi. Vay taraf.
Oğlum ben fena vurmaya başladım be de anlatamam sana. Bir tane aldım. Bunu bekliyordum zaten. Geldim. Alayım mı onu? Pıt.
Al abi.
Aldım abi.
Evet.
Hiç sıkıntı yok. Benim bu arada aklın sonu bitti sanırım. Aa, teemo Bot da bizim Soraka'yı kesiyor lan. Anasını satayım. Onu kesmem lazım. on üç level. Bakayım alabilecek miyim? Geldim lan. Oğlum kanonu kaçırmadım ha. Dur bakayım alır mıyız bunu ya? Gel lan.
Koşuşa bak.
Daha kalkanım var biliyor musun? Hayatta ölmem yani. Hayatta ölmem. İzle şimdi Bedo.
İzliyorum abi. <laughs>
<laughs>
Ya çok kötü. <laughs>
Ya çok kanser ya. Karşımda olsa söverdim yani. All chat açık mıydı?
Oha o ne?
Ne? Aa, harbi o kadar fazla mıymış? Görünmezlikten çıktım diye galiba. Dur bakayım.
Aa evet.
Zınk. iki otuz üç Bedo.
iki otuz üç.
Daha da alıyoruz ha, anlamadım ben.
Nasıl o kadar arttı?
Oğlum bitsen bitecek. Guinsoo alacakmışız bir de.
Oha.
Guinsoo niye?
Bilmiyorum ki herhalde.
Aha. Öldüm galiba.
Abi tanksın tanksın ölmezsin.
Aa doğru dedin. Bir dakika ben nereye flash at...
<laughs>
<laughs>
Aa doğru değil.
Oğlum bir dakika, bende ölümsüz kalkan yay vardı. Q attım ki vuramaz son vuruşu. <laughs>
<laughs>
Ya Bedo ya. Ya Bedo. <laughs> Yanlışlıkla bağırdım yine.
Evet o kadar eğlenceli ki izlemesi.
<laughs> Oğlum pıt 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 ne vurdum ya.
Bir de kaçıyorsun doşuyorsun ya.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Geldim. Dayanır mısın? Azıcık dayan be.
Bu kadar oluyor.
Aa.
Aa! on beş kişi yan saldırdım. Evet arkadaşlar, şu an full build'de bir eşya kaldı. En son Gargoyle alacağız. Ama aslında Randuin falan lazım ya. O da alınıyor diye biliyorum. Belki ileride değişirim ya da bir Guinsoo'yu da satabilirim. Belki. Belki ya da bilmiyorum. Bakalım. Gargoyle'i bir alalım da. Her türlü Randuin de lazım olacak ama bu Yasuo'yu almamız lazım ilk önce. Yasuo kardeşimsin. Kaçma. Kaçma. Kaçma işte ya.
Yunan ultisi yok abi. Lucian da yok.
Oğlum her yere trap attım. Geliyorum. Burası oynanır. Benden söylemesi. Tükürdüm kafasına. Aldım onu. Var mı başka? Geliyorum abi. Alttan dolaşacağım ama ya. Hmm. Alamazsınız ki beni. Gel. Gel abi. Korkunun eceli faydası yok. Nasıl öldü o?
Guinsoo.
Tamam. Anlamadım ki ben. Hala bilmiyorum nasıl vuruyoruz. Lag mı var bende yoksa adam... Oğlum Teemo'ya bak. Şey Yasuo'ya bak, Teemo'ya. İyi vuruyoruz. Güzel, devam edelim abi. Gargoyle ile beraber. Gargoyle'in etkisi ne olabilir Bedo? Ben izlediğim kadarıyla bir anda kalkan basıyor. Kanser oluyor adamlar.
<laughs> Aynen, büyük ihtimalle öyle.
Armor M R verdiği için de dayanıklı oluyor herhalde. Devam edelim abi. Aslında benim bir koridordan çıkmamam lazım. Böyle bota gidip sürekli ittirip sağa solu traplemem lazım da mayınlamak. Bakalım mantar ya da. Emredin liderim. Liderim bir şey yapacağım, izlemeni istiyorum. Gel.
İzliyorum şu an. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Görüyor musun? Otolar çok vuruyor.
Evet.
Allah. Alır mıyım birebir? Bıraktım. Bıraktım.
Şibom var ya. <laughs>
Vallahi bırakmıştım. Yapacak bir şeyim yoktu. Belki denerdim de adam da bu arada eşya yüzünden aldı biliyor musun? Tank eşya almış. Ayrı kittirme.
Bu ne abi? <laughs>
Vallahi görmedim. Tamamdır. Devam edelim. Mavi buff falan fena olmaz bana aslında da. Buralar gözükmüyor. Thresh'ten hook yemek istemiyoruz ya. Var mı bir savaş? Aha. Aa, öldü bu. Vallahi aldık onu. Süper oldu. Bu arada Irelia savaşa girmiş. Aa. Ignite attım ama. Oha. Vallahi kaçışın yok kardeşim. Elbet öleceksin. Oha, nereye atladın? Aldın mı? Gelmiyorum.
Aldım aldım.
Tamam, ejder'e gidiyorum ben. Bu arada full eşya oldum. Ee, what?
<laughs> Abi mantarını öldürdü.
Lan <laughs> gördüm biliyor musun? Öylesine bakıyordum, gördüm. Adam sıçrattı bir de üstüne. Lol. <laughs> Orada mantarın ne işi var lan? Lan ne ara attım oraya mantar ben.
<laughs>
Hiddet karışımı alıyorum şu an. Gargoyle basınca bana beş yüz kalkan gelecekmiş. By the way bu arada. Ben şuraları mantarlamaya devam edeyim ya. Aha, savaş mı var? Geldim.
Ben burada görünmezliğimi konuşturmak istiyorum. Vallahi bir anda çıktım ortaya. Tam zamanında. Aha. Alır mıyız onu, yakalarız herhalde ya. Sendeyiz. Aldım aldım. Yani. İyi vuruyor da benim daha gargoyle'i basmadım. Dur bakayım Ekko'yu bir yemlemeye çalışayım. İki tane kalkanım var. Yemi yiyecek mi? Gel. Gel kesmeye çalış beni ya. Gelmiyor. Dur bakayım bir de buradan deneyeyim. Ya. Arkadaşlar her neyse gargoyle de bastım. Son anda bastım. Basmadan bitirmiş olmadık. Adamlar F F verdi. G G diyor zaten. Nexus'a çıktı. Bitirmeye doğru gidiyorduk. Bir de hasar tablosuna bakalım. Sonra çıkalım. Bu arada bu build iyiymiş. Arkadaşlar yirmi dört beş oynamışız ve kırk bin hasar vurmuşum otuz dakikada. Aslında bayağı etkiliydi oyun. Ürünler de tekrar şu şekilde. Amaç top lane'den oyunu domine etmek sanırım. Ayrı kittirme yapıp da oyunu kazanıyor adam. Psikopat manyak bir build. Teemo'nun oynanışı bu şekilde. Ben böyle yeni saçma build'leri normal oyunda deniyorum. Siz de denemeden önce bir normal oyun oynayın veya arkadaşlarınızla oynayın. Başkalarının oyununa kötü şeyler yapmayın. Sonra isminiz anılıyor. Her neyse. Videoyu beğenip abone olduktan sonra çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.